Toplamak.
Kanka şu samanları al da gidelim ya.
Al top. Neyle topluyorum eşyayı oğlum? Ne mi?
Aha.
E'yle toplayan şey. Şimdi bu yaşlı bunak kim?
Kanka o Yusuf işte.
Benim işte.
De dede misali.
Bak buralara, bak buraya benzin depoları bırakacağız, tamam mı? G tuşuyla bırakıyorum eşyayı.
Kanka Akta, Akta taktikleri anlatsın, biz biliyoruz burayı, biz topluyoruz eşyaları zaten.
Bırak kanka G tuşuyla. Heh.
Biz biliyoruz oyunu biliyoruz biz, sen Yusuf'u anlat.
Bir bırak kanka G tuşuyla artık. Yo, E, E'yle değil kanka, onu koyunu koyduktan sonra yapacağız.
Bakıyor la Yusuf. Bak medkit var, medkit var, medkit'i de aldım.
E, onunla basılı tutarak yapıyorsun, tamam mı? Ama şimdi yapma. Sağ tıkla U V ışığı kanka, yaratığa doğru tutuyorsun ya da yaratığın. Hayır hayır, dökme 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 dökme.
Lan oğlum bu ne yapıyor ya?
G tuşuna bas kanka, at bunları. Koyunu koyduktan sonra bunu şey yapacağız ki yansın. Tamam mı?
Kanka bu şeyleri taşımayalım bu arada. Samanları buraya taşımayalım ya.
Oğlum neyle atacağım benzin? Neyle atacağım benzin?
Samanları buraya taşımayın oğlum, mal mısınız?
Samanları buraya taşımayın.
Bunlarla keçileri alacağız. Samanları buraya taşımayın.
Tamam şimdi bizim evin içine girmemiz
Samanları olduğu yerde
Neyle atacağım?
lazım. Çünkü o anahtarı bulacağız. Zaten anahtarların yerini biliyoruz az çok.
Hı.
Ama <clears throat> kanka şurada anahtar var, gelin.
Ama bir Yusuf'a bir anlatayım. Heh. Tamam. Yusuf kanka şimdi bak.
Ben biliyorum.
Ee, biz belirli bir şekilde eşyaları toplayacağız, sonra yaratığı sinirlendirmeye başlayacağız, tamam mı?
Tamam.
Gel.
Ben anahtarı buluyorum şimdi.
Şimdi kanka
Ben anahtarı buluyorum. Bekleyin.
şu mor ışık var ya, bak bana bir. Arkandayım. Heh. Çok dibime girme de arkandayım şimdi.
Canavarı hem de e, şey yapıyorsun. E, canavar geldi mi sağ tık yapıp öldürüyorsun. Bu kadar.
Yani canavarın yardımcıları var, böyle yerde sürünüyor böyle falan bir şey yapıyor.
Ee, aynen aynen.
Tamam mı?
Gelin bak buldum buldum. Gel gel şeyi buldum. Keçileri buldum, açıyorum. Meee.
Bu ne lan bu keçiler ne oldu bu?
Kanka keçileri yakalayacağız işte.
Bak keçiler kapıyı kırdı.
Evet.
Bir eşya toplamaya odaklanalım.
Ne oluyor?
Kanka anahtar buldum bir tane. Ne bu? Bodrum anahtarı. Tamam açarız. Tamam.
Bulabildiğince anahtar bulun. Kanka bende anahtar bölgesi var zaten, rahat olun.
Kanka anahtarı bulduk. Tamam burada başka bir şey yok. Burada benzin falan var. Alacaksanız alın. Ben açıyorum bodrumu. Açtım.
Tamam aç aç. Aç.
Gel. Sesime gel Recep. Bak burada bıçak var üç tane.
Ben bu yaratınca
Ne oluyor oğlum?
Olur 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 otur otur şeyler olur.
ama ne ara ne ara başlattınız ya?
Kral korkma korkma. Ne lan?
Yaratığa birisi baktı mı kanka? Böyle gördün mü yaratığı?
Yo.
Yo.
Sen neredesin la Akta?
Tabii. üç, altı, yedi, sekiz. İki tane daha benzin bulalım, işimiz kolay.
Kanka var burada benzin.
Tamam, iki tane daha lazım şu an benzin.
Tamam bu yo, Bodrum'dakini almışsın. Kanka bu
Aldım aldım.
Ya büyük aç.
ışı, ışı, ışık niye salgı yapıyor ya?
Ne lan niye öyle yapıyor?
Neyse neyse canavar yaklaşıyormuş gibi. Hadi oğlum hadi dörtlü gelin ya.
Aa, Buğra aşağıda onu dedim yani. Kanka o elindeki benzini bıraksana Yusuf, niye benzinle geçiyor?
Ya kanka benim sesim kendi kendine kapanıyor la.
Bilmem.
Kanka.
Bir tuşa basınca kapanıyordur herhalde kanka, bir baktın mı?
Kanka bir gelin artık lan, ne yapacağız anaş? Alo. Mal mısınız?
Dur dur geliyorum.
Geldi.
Hadi.
Kanka hadi hadi üst kata çıkacağız. Bunun da üstüne çıkın.
Yusuf önden sen gidiyorsun Yusuf. Gel önden sen gidiyorsun gel.
<clears throat> Gelin gelin buralara gidelim. Buralar kitleme buraya gel buradan buradan.
Hayır hayır oraya gidemem. Gel Yusuf.
Ananı satayım Allah.
Oğlum bu ne lan?
Yusuf.
Kardeş.
Oyunun siftahını sen çekmen lazım kanka. Önden sen gitmen gerek.
Kanka.
Hadi ve erkek gibi.
Yusuf gidiyor bak, Yusuf gidiyor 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 bak.
Git git bir şey yapmaz git.
Git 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 git.
Yapmıyor la, yapmıyor yapmıyor.
Hadi yürü yürü.
Yapmıyor yapmıyor, gel gel. Biz çok karşılaştık oğlum.
Hadi.
Emin misiniz oğlum?
Güveniyorum sana. Hadi hadi.
Ananı.
Ne oluyor oğlum? Lan.
Ağladı gitti.
Bak gitti. Bak bir şey yapmayacağım oğlum, güven bana. Ben yaratık üst katta büyük ihtimal.
Kanka. Bura farklı bir yer. Bura değil. Bura bahçeye çıkıyor. Bura değil. Kanka anahtar bulalım.
Odalara gidiyorum ben.
Benzin var burada. Yusuf şu feneri aç kapa yapma bebeğim. Hop anahtar buldum. Ne anahtarı bu? Ortak banyo. Yusuf neredesin? Kanka Yusuf kardeş. Birlikte girek, aç şurayı da. He bu kapalıymış, gel.
Medkitleri salona bırakak beyler.
Mutfak anahtarı buldum.
Televizyon odası anahtarı lazım diyor. Ha bura açık, tamam arka.
Bak anahtarlarını görmek için K tuşuna basıyorum, bir de karşıdan şey yaptığını görmek için K tuşuna basabiliyorsun.
Arka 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 bahçeyi açtım beyler, arka bahçeyi açtım. Arka bahçeyi açtım.
Amin.
Neredesin abi? Bak biz birbirimizi kaybet. Bak Buğra burada mesela.
Ben şey yapıyorum bak dışarıdayım.
Ben kaybettim oğlum, neredesiniz lan?
Ben dışarıdayım.
Kardeş bak o evin önünde dışarı çıkma öyle pat küt işte bak. Yusuf burada mesela.
Bu kim la? Yusuf sen misin la bu?
Hani?
Benim ben.
Yaşlı olan Yusuf, zenci olan benim.
Ha.
Ortakta değişik değişik olan da Akta.
Ha.
Buran nereye gittin oğlum?
Buğra geliyorum Buğra. Buğra birlikte kral, birlikte birlikte.
Yukarı çıktım.
Korkmaya korkmamak için gel gel gel.
Oğlum nereye gidiyorsunuz?
Korkmamak için birlikte kral. Tamam çok iyi. Gel gel gel.
Ben şu mutfağın şeyini açayım da mutfağın kapısını geliyorum.
Oyun odası. Burada açılmadı.
Televizyon odası anahtarı kimde var?
Allah. Kanka şeyde bu Akta'da.
Bende değil kanka.
Lan Buğra nereye gittin?
Buradayım lan.
Ananı satayım.
Oğlum bu ne lan? Lan ne oluyor?
Kanka niye siz gidiyorsunuz? Ben tek başıma olmuyor bak böyle bu oyun beni çıldırtıyor.
Kanka o lan.
Yukarıda yukarıda.
Koş.
Karı yukarıda.
Oğlum neredesiniz ya?
Atma onları.
Oğlum sen niye bizi kaybediyorsun? İyi misin?
Ananı avradını yukarıda.
Kanka yukarıda geliyor.
Yusuf bak yaratık kapar seni kanka bak.
Kanka bir anahtar daha buldum. Oyun odası.
Nasıl yok?
Beyler yukarı çıkın la.
Lan, nerede oğlum yarat?
Yalnız başıma bırakmayın beni. Ben de anahtar.
Hani ben görmüyorum bir şey.
Ben Akta ile oynamaya çalışıyorum da Akta da bizi sallamıyor ki yani başına buyruk oynuyor.
Hıh. Aradığım yer burasıydı herhalde. Aynen. Kaçma lan ibine.
Anahtarları bulduk.
Ananı.
Oh shit.
Kapıyı açtı. Keçi var burada.
<chuckles>
Burak sen ne yapıyorsun abi?
Adam keçiden korkuyor ya.
Kanka bizim şu an dörtlü dörtlü oda gezmemiz lazım. Birinde de iki kişide de saman olması lazım.
Olo olo olo.
<laughs> Onu samanla tutacağız kanka.
Beni korkuttu ben ya.
Eee kanka çay mı demliyorsunuz ya? Ne yapıyorsun ya? Okulda da aynen.
Burada zenci yok kanka. Ziya sen bu musun bu musun?
Okulda da aynen. Kanka ben zenciyim ben. Ben zenciyim bak bu benim. Tamam mı?
Ben de zenci gözükmüyor.
Kanka kadın geliyor.
Tamam da gördüm.
Şakaydı şakaydı. Yusuf şu elindeki medkit'i bırakır mısın kral ya?
Bak medkitleri kanka ne yapalım biliyor musun?
Ah.
Bir yerde toplayalım o medkitleri.
Kanka medkitleri merdiven başına götürün. Kim salonun ortasına koydu?
Tamam iyi bence oraya koyması iyi.
Ben koydum üç tane kanka.
Kanka ben merdiven başına koydum bir tane. Onu da zor durumda alırsınız. Yusuf niye koşmuyorsun kral sen?
Şu an şu an
Shift'le koşuyorsun kardeşim haberin olsun.
Shift'te koşuyor.
şeyim yok.
Elin shift'e basılı dursun kanka.
Shift'te hareket. Kanka hadi samanları alak da gidelim.
Lan bu herif boğuşmuyor.
Ben aldım bir tane saman, keçiyi alacağım.
Kanka birisi kanka
Hadi gel hadi. Hadi la akta.
ateş. Geldim dur.
Oğlum onlar basit bir dur ya.
Keçiyi aldım, ne yapak? Koyak mı?
Koyma dur.
Koy kanka birisi dursun. Toplu yakacağız onları.
Akta gel biz seninle alalım gelelim gel.
Gel üst katta vardır gel.
Keçi avına çıkalım. Bismillahirrahmanirrahim hocam.
Televizyon odası anahtarını bulamadık ama.
Kanka bir şey olmaz bende ya o.
Evet.
Evet. Ananı satayım.
Evet.
Gelme gelme.
Tamam bu aşağı inmiş kanka biz üst kata çıkalım o zaman.
Nasıl?
Tamam hadi gidelim hocam.
Ben dışarıdayım.
Kanka kadın burada bu orta koridorda. Yusuf içeri girip bir anda şey yapma korkma. Kadın burada bir yerde.
Ana yatak odası da istiyor ana yatak odası.
Kanka ne
Eğer taktikler
Bekleyin oğlum.
odaymış ne binaymış.
ancak kesek.
Ne donu ne kilodu. Kanka aman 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 hocam. Aman kardeş.
Güzel. Burayı açtım. Burası açılmıyordu.
Hatta dört dört iki olarak mı yaksak kanka? Nasıl yaksak?
dört dört iki biraz zor ya.
iki dört iki atı mı?
Ve
Bura nereye gittin Bura?
Lan.
Kanka ben salondayım ya.
Ya açabildiğini aç. Sende bir sürü anahtar var zaten.
Kanka burada bir şey yok. Aa keçi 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 keçi.
Met
Gel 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 gel.
Tüm oca- odaları açak kanka.
Akta akta oyun odasındayım gel.
Anahtarı bul.
Sen dur anahtar buldum.
Bak neredesiniz ya?
He, aldım ben keçiyi, sen de al gidelim.
Ben tek başıma gidiyorum valla.
Neredesin lan? Heh.
Ortak banyo anahtarı şurayı açmayı denesene bir. Açabildin mi burayı? Heh. Şans.
Geziyorum. Keçimi çaldılar keçimi.
Beyler, e, eli boş olan kim var? Eli boş olan.
Yusuf var.
Heh.
Benim.
Yusuf. Doldur kanka.
Benzin dök kral bir.
Doldur. Dök. Yapıştır.
Beyler yakıyorsunuz mu lan?
Yaratık buraya gelince de kanka buraya çıkıyorsun.
Tamam.
Tamam mı?
Hı, Yusuf.
Bir keçi daha alıyorum.
Dur, sakin dök, sakin dök. Parti değil.
Aman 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 aman.
Buğra, Allah kolaylık versin kanka.
Geliyorum geliyorum.
Allah.
Ananı avradını sikim geliyor.
Kanka bir tane yaktık. Daha dur, daha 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 gelmez buraya o.
Bir Bir tane daha al, bir tane daha al çabuk, bir tane daha al çabuk. Heh.
Lan.
Bok gelmez.
Ne oluyor oğlum?
Ananı avradını sikim.
Kanka.
Koy çabuk. Dök dök dök.
Beyler.
Kanka. <laughs>
Dök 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 dök. Ne bekliyorsun Yusuf, dök.
Bir tane daha var elimde.
Oğlum ben, ben de bir şey oluyor zannettim ha.
Hızlı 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 yak anasını satayım yak.
E'ye basıp çabuk.
Daha gelmiyor ki.
Yok et.
Şimdi gelecek şimdi.
Geliyor.
Aa geliyor.
Lan.
Bu V'yi tut kaç.
Kanka ben ben yo yo ben baktayım, ben baktayım.
Bir tane daha koyuyorum ben. Bir tane daha koydum.
Lan bu ne?
Ah! Yusuf'u Yusuf'u tuttu, Yusuf'u tuttu.
Allah.
Yusuf'u tuttu götürüyor, Yusuf'u tuttu götürüyor.
Yusuf altına sıçıyor.
Kanka Buğra gitme, Buğra gitme, gelmez o daha, gelmez o.
Oğlum bana öyle gittiniz ya.
Kanka ya, yakıyorum ben. Ben bunu da yakıyorum. Bunu da yakıyorum.
Tamam yak yak yak, bende de var, bende de var. Yak, baga çıkalım.
üç üç tane yapak kanka sonra yeter.
Kanka Yusuf gitti, Yusuf korktu mu, doğruyu söyle.
Oğlum yok ben gördüm de bir anda tuttu. Bu ne böyle?
Kanka, kanka bunu da koyacağım, dur bunu da koyacağım.
Neyse kasılmış Yusuf.
Bunu... Ananı satayım.
Dur hemen koyma geliyor.
Çabuk.
Kanka.
Yaratığı şey yapın kanka bu ışığıyla. Alo.
Tamam gelsin bir. Buğra buraya gel, Buğra arkandayız, Buğra arkandayız, Buğra. Buğra.
Beyler bu oyunu hızlı oynamamız lazım şu an.
Gelmedi ki.
Keçileri bulup bulup odaları açıp.
Ha bende medkit
Kanka geliyor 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 geliyor.
Bakmadım lan.
Oğlum ben orada ne yapacaktım ki?
Çık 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
Hiç amına koyayım.
Kanka geliyorsunuz mu? Gelin şuraya. Kanka gelin ne olur gelin. Akta çabuk gel, Akta Akta.
Aşağı indim aşağı indim sen. Bekle Yusuf.
Yusuf seni kaldıracağız. Gel sen gel buraya da bize doğru sürün gel.
Beraber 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 aşağı indim.
Burada medkit var burada. Solunda medkit var. Solunda medkit var. Yusuf'u kaldır.
He, geliyor geliyor. Geliyor geliyor.
Ananı avradım.
Ya Akta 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 tut tut tut.
Gel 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 salona gel.
Akta Akta Akta. Arkamızda.
Düz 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 ama.
Kanka ne?
Tutmamız lazım. Yaratığı tutmamız lazım.
Tamam gel tutarız. Gelmiyor ki.
Şunu yak, şunu yak. Ben yaratığı
Açıl açıl açıl.
Kanka geliyor.
yakacağım.
Yukarı mı çıktınız?
Yusuf geliyor mu lan, info ver.
Üste çık üste çık üste çık üste çık.
Lan.
Oğlum gelmiyor ki.
Kanka bir yerden bir ses geliyor. He he.
Ölüyorum ben ya. Fenalaştım ya.
Ananı avradırsın geldi.
Ah! Kanka!
Gel yukarı gel yukarı gel.
Kanka yukarı gelme, yukarı gelme, yukarı gelme, yukarı gelme, yukarı gelme.
Yukarıda ne işim var?
Kanka bu akta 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 kanka bunları kaldırmamız lazım.
Dur bekle Yusuf.
Bizi yoksa pompalayacak.
Biliyorum biliyorum.
Ben keçiyi koymaya gidiyorum, yakmayacağım.
Yusuf aşağıda mısın yukarıda mısın belli değil. Keçiyi koy, yakma sakın.
Oğlum kim düştü?
Yakmayacağım, yakmayacağım.
Keçiyi koy, yakma sakın.
Kim düştü?
Koymaya
Beyler
Gel Yusuf, seni
gidiyorum.
burada keçi var.
kaldırıyorum kanka. Bak medkit'i alıp arkadaşlarını kaldırabiliyorsun bilgine.
Yanımda medkit var.
Ol ol ol.
Daha gel sen gel.
Ol.
<chuckles> Yusuf. Medkit'i buraya bırak kanka.
Geldim yukarı.
Tam buraya bırak. Şuradan bir tane saman al, üst kata çık. Buğra senin de keçi yok mu gülüm?
Gel Ziya gel boş bura gel.
Neredesin lan?
Saman ne alaka saman?
He tamam tamam. Keçiyi al diyordum lan.
Gel. Gel beni takip et beni takip et beni takip et.
Aldım, aldınız mı keçiyi? Aldın, almadıysanız kanka.
Ananı avradım.
Ne oluyor lan?
Yusuf.
Lan.
Dur bir. üç, dört.
Kanka.
Burada lan burada.
<laughs> Tamam tamam gel gel.
Geliyor geliyor.
Korkma oğlum.
Kanka Buğra gel aşağı şuradan çıkak gel gel.
Yaratık dışarıda kanka.
İki tane iki tane.
Buğra gel. Buradan yukarı çıkak gel.
Yusuf,
Azacak kanka birazdan.
Kanka birazdan zaten tutamayacağız ki bunu.
yaratık kapının önünde ne düşünüyorsun? Ha yaratık önünüzde.
Kanka öbür odaların anahtarını bulmadan bunları yakmayalım ya.
E tüm ana odanın anahtarı burada ki kanka.
Kanka herkes de var ki.
Bulduk mu?
Aç, açmadığımız yer kalmadı.
Tamam hadi yakalım. Yak.
İyi o zaman.
İ ikinci ben koyacağım sonra Yusuf sen yine yakma görevindesin kanka.
Seri yakmamız lazım.
Al eline bidonu. Yak. Sik. Oh.
Kardeş bu arada hemen hemen ge- kadın gelecek bu arada.
İkinciyi ben koyuyorum.
O hemen stunlamamız lazım.
Tamam kanka.
Sen geri koy kanka, Yusuf yine yaksın.
Ne yapacağım şimdi?
Geliyor. Kanka fıttıracak ya.
dört.
Ben koyuyorum ikinciyi.
Gelmiyor gelmiyor. Sakin.
Kanka geliyor.
Yak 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 çabuk.
Tamam sakin ol, problem yok.
Yak yak Yusuf yaksana oğlum sen. Sen yaksana Yusuf.
Yakayım mı?
Bunu yakın kanka, seri yakın.
Sen devam etsene.
Ondan sonra ben ölüyorum hep yakında ya.
Gelsin, problem yok, gelsin gel.
Çabuk yak.
Ben de koyacağım şimdi.
Beyler U V ışığı, U V ışığı, U V ışığı.
Kanka kanka kanka.
Ay göz kırmızı vallahi göz kırmızı.
Kanka.
Allah Allah.
<laughs> Kanka yürü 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 yürü. Bu burada bizi fıttırdı.
Dur yakma yakma yakma.
Kanka yak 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 yak.
Yakma yakma. Koy yakma koy yakma.
Tamam.
Tamam.
Kanka elimde keçiyle kaldım ya.
Kardeş yak, kardeş.
<laughs> Ağzı altına sıçtı vallahi vallahi.
Kardeş yak yak dediniz.
Kanka sen niye yak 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 dedik, sen gidiyorsun kadına hep fener tutuyorsun.
Kimi aldılar?
Yusuf neredesin?
Ya kardeş. Aa, gene yaktım, gene ben öldüm oğlum.
Ya Sema amına koyayım ya.
<laughs> Oğlum Yusuf ya nasıl kadın yine buna gitti anasını satayım ya.
Kanka bir sürü bak yaratık başladı gelmeye.
Allah.
Evet evet. Onlar daha da çoğalacak.
Pili kapattınız mı?
Pili kapattık la. Sonsuz Allah.
Yusuf kanka yaratığı yakmayın bir durun. Etraftan bir lootlanalım biz hemen.
Kanka kaldırmışlar Yusuf tamam.
Medkitimiz az.
Kanka bu kadın geliyor alın.
Keçi arıyorum kanka ben ya. Böyle olmaz.
Beyler eee medkit'e çok ihtiyacımız var orada.
Kanka ben de keçi var, ben bunu yakıyorum ya, hayırdır kim gelirse gelsin.
Hayır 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 hayır
Medkit'i salona taşıyorum bir tane.
Şaka la şaka, ben şu an sizi bekliyorum abi.
hayır.
Birisinin var kanka keçi.
Kanka senin de yardımın olman lazım. Kanka, elinde keçi yoksa senin de yardımın lazım.
Kanka benim elimde keçi var işte. Geliyor mu lan?
Keçiyi aldınız mı lan?
Kanka ne olur gelin, ne olur gelin.
Aldım.
Tamam.
Elinde keçi var.
Kim bu gelen?
Beyler hemen hemen gidip yakmamız lazım.
Ya yak. Ya sende yok.
Kanka bende de keçi var.
Ananı.
Yusuf gel benimle. Yusuf gel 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 gel. Size geliyor beyler büyük ihtimalle. Ananı avradınız geldi.
Akta akta.
Geldi geldi geldi. Yusuf gel. Yusuf gel. Ananı avradınız.
İnşallah yakalanmazlar Ziya.
Kaç.
Kanka.
İçeri kaç, içeri kaç. Sen sakın ölme.
Yakalanırsa yaram yedi.
Sen sakın ölme. Ben kendim. La kapıyı niye kapatıyor? Aa!
Kanka ölmeyin ölmeyin ne olur biriniz gelsin. Sağ eli boş gelsin ne olur.
Ben stun yemiyor artık. Stun yemiyor. Artık stun yemiyor.
Kanka ne olur eli boş gelsin biri.
Ananı avradınız. Kanka ben öldüm ya.
Elim dolu keçi var.
Kanka kanka oğlum keçi dönü keçi şey olacak.
Sıkıştırdılar beni burada. Stun yok.
Lan oğlum.
Kaçmaz merak etme.
Tamam tamam.
Tutacağım.
Aa sa- saman yedi lan. Yere bıraktın saman yedi. <laughs> Al onu.
Dur ben koyacağım tekrar şey yapacağım.
Kanka bende bir tane daha ben koyayım. Ben koyayım işe yarar.
Hayır hepsini sanıyorum çabuk.
Yanımda keçi var.
Ben koyayım.
Yanımda keçi var.
Hayır hayır ben.
Yanımda keçi var.
Tamam sen koy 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 koy.
Yanımda keçi var. Girişte hemen beyler.
Koy yak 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 çabuk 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 çabuk. Yak lan yak lan yak.
Kanka geliyor geliyor geliyor. Vallahi geliyor.
Bitti bitecek bitti.
Ver yanımda keçi var.
Tamam
İki
Bitti bitti bitti.
sen önden git.
tane keçi var yanımda la.
Sen önden git.
Yanımda iki tane keçi var. İkisi de merdivende.
Git. Git ben geliyorum arkandan.
Kanka ikisi de ölmüş. Onları satayım. O neydi?
Ölmüştü mü?
Yanımızda şey var. İkisi de burada. Hadi la keçilerin ikisi de burada.
Öldünüz mü?
Bizim yanımıza gelin seri.
Kanka dur dur dur.
Kit var. Stun atın gelin. Stun atın gelin.
Alam atamayız ki sekizde.
Allah'ım.
Ziya.
Kanka ne oluyor?
Birimiz, birimiz feda olmak zorundayız kanka.
Kanka fedai dur bir dakika şimdi. Nasıl oynayacağız biz bu oyunu? Medkitler nerede?
Keçilerin ikisi de burada. Bizim yanımızda bir tane.
Medkitler kanka, ben medkitlerin yerini biliyorum. Ama sen bilmiyorsun işte, sorun orada. Gözü kırmızıysa kanka ö- atıl öne.
Hadi la ne olur gelin hadi.
Ye jumpscare'ı.
Kanka geli. Oo, nasıl dolanıyor?
İşte ondan bahsediyorum. O yüzden senin önden girmen lazım.
Kanka bir dakika plan yapalım. Buraya gelmiyoruz.
Ben medkit bilmiyorum.
Plan yapalım dur. Plan yapalım.
Hı.
Kanka şimdi bir dakika.
Buğra, Buğra Yusuf siz öldünüz mü?
Kanka siz bak şimdi bir dakika.
Evet kanka yanımızda keçi var.
Kanka keçileri siz sıkıştırdınız
Kaçıyorsunuz
Nerede lan?
mı?
mu?
Bir dakika sus bir sus keçi.
Evet keçilerin ikisi de burada kanka.
Kanka bir dur.
Kaçmıyor.
Ke- keçileri sıkıştırdınız mı?
Kaçmıyor. Hadi. Evet buradalar.
Tamam kanka o zaman sen medkitlerin yerini biliyor musun?
Yanımda bir tane medkit var diyorum.
Tamam.
Tamam kanka o zaman şöyle yapıyoruz.
Ziya.
Ben gidiyorum kanka. Tamam mı? Sesi kısıyorum bak sesi kısıyorum.
Tamam.
Çünkü sesi kı- kanka sesi kısıyorum ben koşuyorum.
Seri gelin hadi hızlı oynayın.
Tamam mı? Beni öldürüyorsa öldürsün direkt gel.
Tamam. Tamam geliyorum.
Kanka sesi kıstık Allah'ım sen büyüksün. Nerede o? Allah. Kanka bak da. Nereden gireceğiz?
Ziya. Ha, hayır! Hayır!
Kanka medkitler nerede?
Ya. Buğra'nın yanında bir tane var.
Yanımda la yanımda hadi la.
Çabuk.
Ah.
Çabuk çabuk.
Nerede oğlum medkit
Burada burada.
Ben de Medkit'in yanına gidiyorum.
nerede?
Burada burada burada. Kız kadın arkanda.
Ben hemen Medkit'in yanına gidiyorum.
Ananı satayım. Ah!
Kanka.
Kanka tamam tamam normalleşti bu dur. Medkit çıkmıyor.
Medkit var mı beyler yanınızda? Köşenizde bir yerinizde.
Yakmayı oynayın, yakmayı oynayın. Boş verin bizi, yakmayı oynayın.
Keçiler nerede? Keçiler.
Dinlenmeden.
İçi burada benim yanımda.
Kanka aa bu benzinmiş bu. Abi medkit medkit acil medkit dur sesi açacağım.
Anam abi. Yukarı çıkın yukarı çıkın. Yukarı çıkın. Medkit arıyor.
Kanka.
Ananı sikeyim gel.
Kanka.
Götü sağlam al götü sağlam al.
Ay nerede la bu?
Medkit'im yaratık nereye gitti?
Ne bileyim ben ne bileyim ben.
Yok.
Geliyor geliyor. Buğra arkanda Buğra.
Aa! Ağzına sıçayım senin. Uuu, şerefsiz.
Beyler medkit lazım medkit lazım medkit.
Aa, nasıl çıkardı? Uuu. Allah.
Burada da keçi avradını bir sürü yaratık var.
Ha medkit bulamıyorum.
Kanka yok yok bu oyun.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim beyler gittim herhalde.
Oğlum bu niye böyle oldu la?
Medkit var mı la bir info verin hadi.
Bulamıyorum bulamıyorum kanka.
Kanka senin medkit buff'ı mu? Nasıl çıktı lan o oradan?
Abi
Oğlum
Medkitler bitti işte, hayat
koşuyorum
hiçbir yerde
bitti kanka.
senin arkandan.
O sırada hayat bitti ya.
medkit.
La Yusuf kar. Aa medkit ben gördüm.
Geliyorum, birinizin yanına geliyorum. Birinizin yanına geliyorum.
Çabuk ol, çabuk ol.
Kim bu? Geliyor, yanıma
Beni kal
Kanka sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor.
geliyor.
Beni kaldırma işte ya.
Kaldırdı kaldır tamam. Kanka bir tane daha medkit var. Onun da yerini ben şimdi gideceğim.
Aşağı iniyorum.
Kanka bu şu an geliyor, şu an geliyor, üst kata geliyor, şu an üst kata geliyor, şu an üst kata geliyor, kaçın. Üst kata koşarak geliyor. Kanka şu an dolaşıyor.
Hatta en üste çıkıp sallamamız lazım.
Kanka en üstte falan işe yarar mı bilmiyorum ama dolaşıyor.
Anlayamıyoruz, anlayamıyoruz. Medkit
Kanka dolaşıyor şu an.
Nasıl?
bulmamız lazım.
Kanka medkit şu an en aşağıda mutfakta yanındayım.
İki var burada.
Kanka Yusuf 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 yanıma gel. Yusuf yanıma gel. Yusuf yanıma gel. Kardeş bir tane medkit burada.
Çok yaratık var. Çok.
Sen orada dur.
Anan avradı.
Kanka niye çıkamıyorum ben buradan?
Geliyorum.
Kanka ooo medkitler çok fazla. Gel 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 burada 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 gel. Abi. Kanka medkit'in ya bir tane Yusuf medkit yanında, bir tane de ben yanındayım şu an.
Yusuf medkit'in yanında mısın?
Sürekli azıyor. Sürekli azıyor. Hızlı oynayın.
Yusuf medkit'in yanında şu an.
Beyler medkit'e gidiyorum. Medkit'e gidiyorum.
Ne yapıyorsun şimdi? Kaç kaç kaç.
Dışarıda. Dışarıda kapının önünde.
Kanka şu keçiler kaçıyor ya.
Yanımda iki tane medkit var.
Medkit'in önünde misin Buğra? Dur geldim, geldim, geldim.
Evet kanka medkit var iki tane. Bak solunda da var, önünde de var.
Keçilerin yerini biliyorum.
Gel seri gel gel gel.
Kanka.
Baba baba geliyor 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 geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor.
Kanka stun yemiyor mu ya?
Vallahi geliyor.
Yusuf yine ölsen, Yusuf ölsen, Yusuf ölsen.
Yemiyor kanka.
Yusuf sen öl. Kaldırırız.
Medkit aldım.
Kanka medkit'i koy oraya bir yere.
Bir keçi en üst katta.
Gelemedim.
Keçinin teki en üst katta kanka bilginize.
Kanka bir tanesi de alt kattaydı. Abi saman yok, saman saman.
Beyler medkit'i koydum, ben
Allah.
Ben aldım saman.
saman almaya gidiyorum.
Bende var saman, bende var saman.
Aldım saman.
Bende var.
Kanka şu keçiyi ne olur bulun.
Hızlıca yakmamız lazım.
Kanka bekleyin. Dördümüz de yaşıyoruz mu? Dört kişi dolaşalım tamam.
Üste gidiyorum tek.
Ben medkit'le dolaşacağım.
Sen yemiyor, sen yemiyor. Yukarı çıkıyorum ben şu an.
Kanka durun bir bırakmayın beni, bırakmayın.
Keçi önüne gidiyor.
Yusuf.
Keçi gel, keçi gel, seri gel hadi.
Kanka. Kanka geliyor.
Aman.
Kanka geliyor. Kaç kaç kaç.
Beyler size gelsin de ben yakacağım hızlı bir şekilde tek tek yakacağım.
Buğra neredesin?
Diğer en üst katta bak kanka.
Çabuk gel ben öndeyim.
Koş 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 aldım, keçi aldım hadi.
Buğra gel. Ar kor koruyorum seni.
Kanka geliyor. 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 Allah'ım.
Aldık aldık yaptık. En üst kata çıkmamız lazım abi.
Kanka. Of, son bir tane. Kanka fıttıracak yine birimiz ölecek.
Bunu yakarsak kanka.
Kanka dur. Medkit alayım mı?
Bekle, yakma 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 yakma
Kanka geldi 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 geldi
Ben
yakma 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 yakma.
geldi. Karı geldi.
öleceğim, ben öleceğim, ben öleceğim, ben öleceğim, ben öleceğim, ben öleceğim.
Buğra öldü tamam.
Problem yok, problem yok. Hadi en üst kata çıkın alın.
Kanka çabuk alın. Ben medkit'i alacağım, Buğra'yı kaldıracağım.
Keçi en üst katta.
Medkit nerede?
Kapının önünde.
Tamam.
Orada.
Nerede o? Buğra neredesin?
Önümüzdeydi oğlum. Ben yukarı çıkıyorum tamam.
Kanka Buğra'yı kaldıracağım ben.
Keçi en üst kattaydı bak.
Tamam çabuk ol.
Tamam.
Ya samanım var mı? Var tamam.
Kanka burada kadın, kadın burada, kadın burada. Dur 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 dur.
Kanka çık, bir şey olmaz. Çık seri en üst kata çık al saman.
Sen gel bana, tamam sen gel bana, sen gel bana. Buğra aşağı gel.
Geliyorum aşağı geliyorum.
Kadın da geliyor.
Benim geliyor.
Diğer, diğer keçi nerede la?
Kadın da benimle geliyor.
Kanka tamam dur dur dur. Kadın.
Buldum, son keçiyi buldum yakacağım.
Seri git yak. Seri git yakın. Seri hızlıca bir boş.
Kanka fıttırdı.
Azdı.
Fıttırdı kaç. Yusuf kaç. Yusuf kaç. Yusuf.
Yanımda bir...
Yusuf. Ah! Kanka bu nasıl oyun? Allah belasını
Beni
Hadi bitir oyunu
versin.
kovalıyor, beni kovalıyor.
bitir.
Yapanı yaptıranı. Akta çabuk gel. Bu oyunu yapanı yaptıranı var ya.
Al.
Alın.
Yakaladı kanka. Yanımda medkit var.
Senin ben ya.
Seri gelin. Biriniz seri gelin. Seriniz seri seri
Kanka.
Kanka medkit alt katta gidin yakın kanka.
seri. Keçi de yanımda. Keçi de yanımda. Hadi hadi hadi.
Kaçamadım ya, kaçamadım ya. Tam yaratık dışarıda şu an.
Ya yanıma seri gel. Seri gel. Seri gel.
Kanka bir sakin olur musunuz ya? Baba başardı ya.
Ulan burada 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 burada.
Lan son keçi mi kaldı?
Keçi yanımda oğlum. Azacak şimdi.
Son keçi kaldı alt katta.
Evet.
Kanka dur geliyor,
Alt katta.
Azdı seni.
dur buraya gelmez o. Gelirse de stun.
Yaratık önünüzde, yaratık önünüzde, yaratık önünüzde.
Kanka ben öleceğim, ben öleceğim bekle.
Seri yanımda.
Sende medkit varsa ben öleceğim bekle.
Medkit'in yanına git Buğra. Medkit'in yanına git.
Gelmiyor şu an. Yok yok burada değil tamam.
Kanka seri oynaman lazım.
Tamam evin içine girdi, evin içinde. Evin içinde.
Yanımda medkit var bak.
Kanka bir dakika biriniz bize doğru sürünsün. Evin dışına çıksın yoksa biz gelemeyiz şu an bahçede.
Tamam dur çıkıyorum.
Kanka evin dışı değil ya. Boş ver gelin. Hemen yanımda medkit var la.
La oğlum biri şey Akta sürünüyor şu an, Yusuf onu kaldıracak.
O değil, sürünen değil. Ben bekliyorum şu an medkit.
Tamam kanka kaldıracağız seni dur. Yusuf şeyi bir kalksın Akta.
Yusuf, senden bir ricam var, yaratığa yakalanman lazım.
Keçi de burada o yüzden diyorum.
Yusuf.
Kanka şu şey nerede?
Yaratığa yakalanman gerek. Gel benimle.
Saman nerede?
Önden git.
Ka- Bu şey Akta yanıma gelsene, Akta yanıma gelsene.
Ne oldu?
Kanka gel gel Burak'ın yanına gidip keçiyi alacağız.
Saman, saman lazım.
Gel gel biz keçiyi alacağız gel.
Saman lazım bana, saman lazım.
Bende var, bende var, bende var.
Aslında olur zaten beni kaldırın da çok kişi olur
Tamam.
Gel.
hadi.
Burak'ı da kaldıracağız.
Burada. Aha geliyor geliyor gel birisini kovalıyor.
Kimi lan?
Ben önden gireceğim yine.
Yukarı çıktı.
Ben önden gideceğim yine.
Yukarı çıktı.
Kanka.
Ben önden gireceğim.
Tamam.
Ben yakalanacağım.
Akta kaldırsana sen şeyi.
Yukarıda yukarıda.
Bak Medkit'in yanında.
Kaldıramıyorum. Şeyim yok.
Gel la yanımda yanımda mı? İndi aşağı herhalde.
Kanka geliyor. Saman bende. Tamam aldı aldı tamam dur.
Tamam.
Nerede keçi? Keçi nerede?
Alt kattaydı en son. Burada öldüm. Tam burada öldüm. Burada bir yerde öldüm. Ben şeyi yakalayacağım, siz arayın.
Kanka Burak keçi lazım.
Yusuf.
Aa burada burada burada. Aa yanıma gel Burak, yanıma gel.
Kadın burada. Kadın geri azdı.
Burak.
Yakalanacağım mı?
Çık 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 çık. Keçiyi alıp geliyor.
Burak.
Yakalanacağım mı?
Burak. Yardım et ne olur yardım et.
Keçi kayboldu.
Lan oğlum ben yaratıklara öldüm Allah'ım. Keçi şeyde kanka alt katta yiyor. Kanka bizi kaldır, Medkit'in yanındayız lan.
La kanka. Çok yaratık var.
Kanka çok fazlalar.
Çok yaratık var.
Evet. Kanka koş ne olur koş.
Keçiyi aldım gidiyorum. Keçiyi aldım gidiyorum.
Koş koş koş.
Keçiyi aldım gidiyorum.
Tamam ben sana yardımcı olacağım. Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol.
Akta neredesin? Medkit kanka Medkit'te yanındayım Akta.
Koru beni beni. Beni bir şekilde koru. Kanka sen ona bak. Sen ona bak. Ben halledeceğim. Tutsun seni gözünü seveyim.
Kanka Medkit'te yanındayım. Kanka sana gelmez, oraya gelmiyor zaten.
Beni, seni kovalıyor, seni kovalıyor, seni kovalıyor.
Ya beni yakaladı ama.
Keçi nerede?
Keçi burada, keçi burada.
Kanka bizi kaldır bak buradayım Akta.
Dur ya, aramaya çıktım ben. Yaratık da işte üst katların orada bir yerde.
Ah!
Kanka bu yaratıklar çıldırdı ya.
Ah! Ah!
Evet Ziya da yakalandı beyler.
Beyler medkit hadi seri.
Kanka şunu artık söyleyin ya.
Medkit bulamıyorum.
Lan medkit nasıl yok? Ben şimdi bir tane bu iki tane üç tane bulmazsam. on tane medkit vardı ya.
Ha arıyoruz işte ne yapalım.
Kanka şu an bahçede rahat rahat takılıyor. Hiç dokunmayın. Fıttırdı gene.
Bana geliyor kanka.
Kanka fıttırdı gene. Ben söyleyeceğim sana, bekle. Fıttırmadı şu an.
Bence salalım kanka çok zor ya.
Gelmiyor. Gelmiyor gelmiyor. Ne salması oğlum, bir keçi bir ya.
Zor değil oğlum, biz çok.
Kanka geliyor. Yok gelmiyor şu an, tamam.
Kanka yaratıklarla uğraşıyor.
Medkitler
Abi saman lazım. Aa!
Saman nerede bu?
Yine geldi kanka, yine geldi. Ağzına vuracağım şimdi yap çapla.
Keçi burada keçi. Keçi burada.
Tamam keçiyi buldu, keçiyi buldu.
Kanka birinizi kaldırıyorum hemen.
Kanka.
Birinizi kaldırıyorum. Kim bu?
Heh, gel.
Kanka kaldır.
Çabuk çabuk.
Kanka beni en üst kat, en üst
Saman
Arkadaş keçi burada, gelin
kata bıraktı.
var mı?
çabuk.
En üst kata bıraktı.
O problem yok.
Buğra.
Saman lazım.
Met, Medkit'in yanına gidiyorum.
Sen kanka keçi sakın bırakma.
Evet.
Medkit'in yanına gidiyorum.
Biri bahçeye gelsin. Gel gel. Gel gel.
Kanka saman burada, saman burada. En üst katta saman.
Tamam geliyorum geliyorum, problem yok.
Yanımda saman. Gelin samanı alın. Sabit duruyorum.
Keçi burada keçi.
Kanka.
Kanka alacağım. Seni de aldım. Seni de kaldırıyorum.
Kanka geliyor, şu an geliyor. Vallahi birinize geliyor. Vallahi birinize geliyor şu an.
Buğra öl. Buğra öl.
Ben kalkamadım.
Buğra ölmen lazım.
Kanka biri.
Kanka aldın mı? Hadi seri koş. Seri koş. Aldıysan koş.
Kanka biri yanıma gelsin. Biri yanıma gelsin. Yanımda saman var. Keçi Yusuf da keçinin yanında.
Geç kanka Yusuf seni kaldırıyorum.
Buğra bana geliyor. Buğra bana geliyor.
Sen
Buğra bana geliyor. Buğra bana geliyor. Buğra bana geliyor. Ya. Kanka orada şey var. Medkit var.
keçi nerede?
Kanka saman yanında. Saman benim yanımda. Gelin alsın. Keçiyi boş ver.
Beyler bitirmeye gidiyorum.
Saman, saman var.
Bitirmeye gidiyorum.
Saman var.
Bitirmeye gidiyorum. Bitirmeye gidiyorum. Tamam.
Tamam bizim bahçede var. Arka bahçede yaratık şu an.
Ya abi çıldıracağım.
Of ya oyunu bitirmeye ramak kalmışken.
Kanka oyun bitti. Sakin ol, sakin ol. Azma, azma.
Koş koş koş.
Gözünü seveyim azma.
Sana gelmesin.
Kanka azdı şu an.
Koş.
Geliyor geliyor.
Geliyor ya.
Keçiyi koysan da yeter.
Ulan buradayım.
Üç kişi öldük mü biz?
Evet.
Sana geliyor Buğra. Sana geliyor Buğra.
Kanka benzin yok.
Benzin.
Benzin nasıl yok?
Kanka o demir, demirin üstüne çık.
Öldüm. Tuttum, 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 tuttum.
Ha yaratık her türlü yakalayacak seni ya.
Keçiyi aldınız mı keçiyi?
Kanka yok ya.
Ya yok kanka ya.
Gece.
Benzini tam aldım elimde var ya.
Bitti mi oyun?
Koydum ha, keçiyi koydum kanka, bitmedi.
Aa Yusuf. Yusuf elinde medkit var mı? Ne olur söyle. Çabuk bas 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 bas.
Yusuf git kanka, benzin bul hemen yak. Benzin bul hemen yak.
Kanka çabuk fıttırdı şu an, fıttırdı Allah'ım fıttırdı.
Buğra, Yusuf yakalan. Yusuf yakalan. Yusuf yakalan. Yusuf yakalan. Çabuk.
Kanka çabuk şu an e, bak bizim bizim yanımıza yanımıza gel, yanımıza koş, direkt koş, direkt koş.
Yaratığın önüne. Yaratığın önüne koş.
Benzin bulun yakın. Birisi koşuyor.
Geldi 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 Yusuf geldi, direkt direkt tutuş.
Yaktım yaktım. Yusuf git git yaratığın dibine git. Bitiremeyiz yoksa.
Kanka git.
Benzin bulun hemen yakın kanka.
Bitti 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 bitti. Bitti.
Oh.
Adamsınız ha.
Geber lan, geber lan. Şerefsiz altımıza sıçırttı bizi ya, geber be.
Oh.
Gel gel Yusuf gel bak yaratığa ne oluyor.
Nerede o?
Of.
Allah bin belanı versin senin. Tövbe tövbe ya.
Oo çok iyiydi.
Of. Baba baba tipe bak tipe.
Adamsınız lan.
Ağzına. Kanka nasıl alverle oynadık yemin ederim ya. Baba ağzına tüküreyim. Ne oldu? Kardeşim. Ya bekliyor olacağım, o da benim de bekliyor. Ya. Kes. Kes. Eşheden la ilahe illallah ve eşheden Muhammed Abdü ve Resulü lan. Kes. Kes. Allahu Ekber. Baba tipe bak, tipe tipe. Geber. Estağfurullah elazim. Estağfurullah elazim. Estağfurullah elazim.
Ah.
Sonunda bitti beyler ya abi.
Ya aslan.
Ya bak görüyorsun değil mi dört kişi? Oh.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Yusuf var ya kanka böyle melek gibi geldi beni kurtardı ya.
<laughs>
Helal olsun.